Yasal değil, ahlaki değil ama kuyruk var. Ünlü fenomen Selin Ciğerci ile ünlenen taşıyıcı annelik formülü son altı ayda anne olmak isteyen seksen Türk ailesini Gürcistan'a götürdü.
Ama doğurmakla anne olunmuyor.
Hayaller evli, mutlu çocuklu olmak ama olmayınca da olmuyor. Aileler doğal yollardan çocuk sahibi olamayınca eskiden evlat edinme yoluna başvururdu. Zaman içinde değişen teknolojiyle birlikte farklı çözüm yolları üretilmeye başlandı. Ne kadar ahlaki, ne kadar inançlara uyduğu sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada tartışılan yöntemler var. Taşıyıcı annelik ya da sperm bankasından bebek sahibi olma en çok öne çıkan formüller. Pek çok dünya ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de bu yöntemler yasal değil. Gürcistan, Hindistan, Kuzey Kıbrıs gibi bazı ülkelerde ise özellikle taşıyıcı annelik yöntemi oldukça yaygın.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Sadece Gürcistan'da son altı ay içinde seksen Türk taşıyıcı anne yöntemiyle çocuk sahibi olmak için bu ülkeye başvuruda bulundu. Ünlüler arasında bu yöntemi kullananlar var. Bir dönemin tanınmış oyuncusu Leyla Kömürcü sperm bankası yöntemini kullanarak anne olmuş ve çok tartışılmıştı. Şimdilerde bir başka ünlü sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci taşıyıcı annelik yöntemiyle anne olmaya hazırlanıyor. Selin Ciğerci de bir suç olduğu halde kameralar önünde bunu anlatma cesaretini de bulabiliyor.
Ama doğurmakla anne olunmuyor. Beni ee, evet yani doğurmakla vicdan sahibi de olunmuyor, insan da olunmuyor. Beni buradan destekleyen bütün hanımefendilere teşekkür ediyorum.
Taşıyıcı annelik yöntemini kullanan Selin Ciğerci bir süredir futbolcu Gökhan Çıra ile evli. Çift şimdilerde Kıbrıs'ta buldukları taşıyıcı annenin dört aylık hamilelik heyecanını yaşıyor.
Yasal değil, dinde ve ahlakta yeri yok ama taşıyıcı anne olma durumu artık ülkenin sınırlarını da
Ahlakı bilemiyoruz. Herkesin ahlak anlayışı ayrı ama dinde yeri var mı yok mu onu bir tartışırız.
çoğunluk olarak görürler.
Sosyolojik olarak tartışırız. Deniz Akkaya'nın notları var. O öncelikle konuşsun istersen. Ama bu arada sayılmayan ülkelerden Kıbrıs var, Belçika var yeni kapı olarak. Özellikle Kıbrıs'a gidenler çok fazla. D N A'larını bile seçebiliyormuşsun Deniz. Çocuğun gözünün, gözünün renginden boyuna kadar Her şey yüklenebiliyormuş. Buyur, seni dinleyelim.
Şimdi öncelikle Selin Ciğerci'nin e, şimdi aslında bu iş en baştan Selin Ciğerci kimdir, hayatımıza nereden girmişler başlamak lazım ama vaktimiz çok kısıtlı olduğu için e, hep konuşulurken fenomenlerin hayatımıza etkileriyle ilgili. Şimdi Selin Ciğerci Türkiye'de fenomen olmakla ilgili bir açıklama yapmış kendisiyle ilgili. Bunu bir daha altına çizerek bu konuya bağlamak istiyorum çünkü çok önemli.
Buyurun.
Aynı şey. Türkiye'de sosyal medyada hiçbir şey yapmadan fenomen olmuş tek kişiyim diyor. Katılıyorum. Fenomenlikte e, çığır açtığını düşünüyorum. Hiçbir şey üretmeden, hiçbir şey yapmadan ama bunun altında da bambaşka aslında dürtülerimiz nedeniyle takip ettiğimizi de çok iyi biliyoruz. Bu ayrı bir konudur. Bunu ayrıca konuşmak lazım. Şimdi biraz önce diyor ki bu klişeleşmiş insanların yüreklerine dokunan kelimelerle kendimizi oradan tribünlere oynama cümleleri çıkarmalarının altlarını çizerek bir gidelim. Türk Medeni Kanunu, bunun, bunların hepsini avukatım Sinan Cebiz'den aldım. Tek tek hepsini sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle doğurmakla kadın olu, pardon doğurmakla anne olunmaz. Ancak avukatım der ki Türk Medeni Kanunu'nda anne ve babanın tanımı net şekilde çizilmiştir. Siz kafanıza göre kendinizi anne ve baba olarak tanımlayamazsınız. Tanımlayanlar ve bu şekilde illegal yolla çocuk sahibi olup bunu afişe ederek bunu reklam yoluyla kullananların hukukta karşılığı var ve ceza alacaklardır diyor. Şimdi bir kere öncelikle Selin Ciğerci'nin defalarca kez kendi sosyal medyasından bu, bu videoları bulabilirsiniz. Defalarca kez kendisi paylaştı. Keşke benim de sizler gibi lekelerim olsaydı. Keşke benim de sizler gibi saçlarım dökülseydi.
Saçları dökülseydi.
Fakat benim de bebeklerim, ben doğuramıyorum ama oh çocuklarım geliyor yolda der videolarını hepimiz izledik. Şimdi Türkiye, Türkiye'de kamu düzenine aykırı hareket etmektir bunun ismi. Bunların bilgilerini avukatımdan aldım ve diyor ki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı harekete geçer. Bakanlık bu çocukları bu şekilde buraya bir şekilde getirirse bakanlık net şekilde el koyar. Şimdi beni en rahatsız eden şeyi söylüyorum. Bu hanımefendi sürekli teknelerde paylaştığı görüntülerin yanında plajlarda bu konuları konuşuyor. İki tane çocuk geliyor, bunlar sanki bir ürün. Böyle hani
Peki bir ürün mü sence Deniz?
böyle bir şey olabilir mi? Ee,
Hayır. Bu projede bir ürün olabilir mi reklam için?
reklam için değil, para için.
İşte reklam dediğim kendi reklamı değil, reklamlarda kullanmak için.
Aynen oraya geliyorum. Plajlarda insanlar kulak kesiliyorlar ve gayet rahat bir şekilde şunları konuştuğunu iddia ediliyor Selin Ciğerci'nin. Şunu şu e, bebek bezi markasına vereceğim. Bunu da şu bebek maması reklamına vereceğim. Şimdi daha da geriye gidersek hani o çok şaşalı hepimizin gözü önünde evlendiği evliliğinle ilgili de birçok iddia var.
Herkesin cinsel tercihleriyle ilgili, eşiyle ilgili vesaireyle ilgili bunları artık tekrar ediyorum. Bunlar artık o kadar ayyuka çıkmış konuşmalar ki bunun aksini söylemek isterse
Bir altını çizebilir miyiz oranın bir daha? Selin Ciğerci,
bu ilişkinin gerçek bir ilişki olmadığı, gerçek bir evlilik olmadığı, burada herkesin ticaretine baktığına dair böyle iddialar var. Şimdi
Ben bunun tersini duydum, bunu da söyleyeyim.
çocuklar da bu, bu planın bir parçası olarak duyum aldınız.
çocuklar da bu iyi giden, yani baktılar ki bu çark böyle iyi gidiyor. Bunun sonucunda çocuklar da artık zamanı geldi. Bu, bu fotoğrafa iki tane çocuk koyalım.
Çok özür dilerim, cehaletime hoş gör.
Tabii.
Sen bir kadın olarak daha iyi bilirsin. Nasıl Selin'in çocuğu olacak taşıyıcı bir anneye babanın spermleri verilirken embriyoyu nereden alacaklar?
Şimdi şöyle e, burada taşıyıcı, e, ben hukuk kısmını öğrendim İzzet.
Biliyorsan tabii, doktor değilsin.
Şimdi bu burada tamamen anne baba tamamen ayrıyken zaten tamamen yasak ama burada babanın spermleri bir başka kadına verildiği için e, çocuklar buraya gelirse çocuklar burada babanın soyadını alabiliyor. Fakat çocukların üzerinde Selin Ciğerci'nin hiçbir hakkı yok. Ve aynı zamanda bugün e, avukatım Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda konuştu ve şunu söyledi. Çok fazla Selin Ciğerci'nin bu demeçleri nedeniyle çok fazla şikayet geldiği için bakanlık sav, savcılığı suç duyurusunda bulunacakmış efendim. Bunu net bir şekilde bu bilgiyi aldım. Bu işler bu kadar kolay değil arkadaşlar. Bunlar böyle e, ne bu çim adam gibi bir saksının içinde yetiştirilmiyor. Bu çocuklar ortalığa reklam amaçlı veya para amaçlı veya kazanç amaçlı böyle ortalığa sarıl, salı, bunlar insan.
Yani doğmamış bebeğe reklam biçiyorlar.
İnsan yavrusu. Aynen.
Ulu orta konuşmak da bir cesaret. Yani böyle bir planın madem var bir plajda, başkalarının da duyacağı şekilde kamu ortamında nasıl konuşuyorlar?
Şimdi aslında baktığımız zaman e, Selin'in hayat hikayesi insanlara çok normal şartlarda kabul edilemeyecek çok şeyi gerçekten halk kabul edip bağrını, şimdi şunu karıştırıyor Selin. Bağrına basılmakla insanlara absürt geldiği için yanında taşıyarak bunu farklı bir malzeme gibi yanında, ben insanların çok gö, yani yüreğine bastığı için bu hikayenin arkasında durduğunu veya bir fenomen olarak takip ettiğini değil, farklı niyetlerle takip ettiklerini düşünüyorum. Herkesin arkasında bence bir başka psikolojik hikaye var. Selin e, burada e, kendisine gösterilen ilgiyi de doğru analiz edemiyor diye düşünüyorum. O da önemli. Bunların hepsi onun sorunu ama işin gerçeğini zaten dini boyutunda ne zaman açsam ya Allah Bismillah. E sen ama bu arada bu e, dini olarak da biliyorsun caiz değil.
Heh, tam da burada bir telefon bağlantımız olacak. Dini boyutunu konuşmak ve merak ettiklerimizi sormak istiyoruz aslında. İla...
Yani ben burada bir son Deniz'e, e, Deniz'in yorumları üstünden şunu söyleyeceğim.
Buyurun.
Çocuğu bir aksesuar olarak görmek, bir ürün gibi görmek beni rahatsız ediyor.
Açıkçası. Eğer Deniz'in anlattıkları, ki onun e, muhakkak bilgileri vardır, boşuna konuşmuyordur. Ben çok bilgi sahibi değilim Selin Ciğerci hakkında.
İzzet Bey çok özür diliyorum. Hocamız ilahiyatçı Arif Arslan görüntülü olarak yayınımıza bağlanıyor.
Evet.
Evet.
Arif Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Arif Hocam, taş- taşıyıcı
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler.
anneliğin öncelikle özür diliyorum. Taşıyıcı anneliğin dinde ahlakta yeri var mıdır hocam? Bu benim merak ettiğim.
Ahlak girmeyelim, dil olarak soralım hocama.
Değil. Dinde.
İnsanların yorumları olarak iletiyorum hocam. Yani ahlakta yeri yok diyen grup adına.
Zaten e, <laughs> ahlak, e, zaten ahlak dediğiniz ne ki sizin? Yani din e, güzel ahlaktır. İslam dini güzel ahlakı öğütler. Güzel ahlakı bütün peygamberler hayatları boyunca e, e, peygamberimize kadar bütün peygamberler güzel ahlakı anlatmışlardır. Peygamberimiz de aleyhisselatü vesselam şöyle buyurur. İnnemâ bu istu li utemmime mekârimel ahlak. Yani o din güzel ahlaktır. Ben de güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim der zaten. Dolayısıyla ahlakı dinden ayırmak ahlaksızlık olur. Yani yanlış bir yol, yola gitmiş oluruz. Fetvalar da yanlış olur, ölçüler de yanlış olur, kurallar da yanlış olur. Ondan sonra biz de dinin dışından fetva verenlerin konumuna düşmüş oluruz. Değişen bir şey olmaz. Dinde bir kere neslin korunması esastır. Yani nesebi gayri sahih bir evlat bizim dinimizde veledi zina sayılır. Nesebi gayri sahih olmaması için de annenin belli, babanın belli bir nikahla şahitler önünde evlenmiş olması gerekir. Mihri verilmesi gerekir. Kadının rızası alınması gerekir. Dolayısıyla e, bu rızaya dayanan bizim bildiğimiz malum kıyılan nikahtır. Bu nikah üzerine olan insanlardan doğan çocukların nesebi sahih olur. Bunun haricinde taşıyıcı anne yok, işte efendime söyleyeyim başka bir şekilde e, çocuk dünyaya getirmek o neslin e, ifsadına yani bozulmasına sebebiyet verir. Din buna cevaz vermez. Dinin korumasını istediği beş esastan biridir bu. Çok önemlidir yani bu. Çünkü e, nesil sağlam olursa e, toplum sağlam olur. Toplum sağlam olursa millet, millet sağlam olursa devlet sağlam olur. Dini yaşayacak insanlar için dinin kuralları Allah tarafından insanları mutlu etmek üzere vaz edilmiştir. Din insanları mutlu etmek için gönderilmiştir. Dolayısıyla bizim bu dini çok iyi anlamamız lazım ki mutlu olabilelim. Başka türlü yani bizim ne mutlu olmamız söz konusu ne de sağlıklı nesiller yetiştirmemiz söz konusu. Bu çocukların gelecekte sıkıntıları olacak, problemleri olacak, büyük problemleri olacak.
Efendime söyleyeyim, psikolojik, ruhsal problemleri olacak.
Soy karışıklığı da olacak mı hocam?
İzzet yani.
Belki Batılıların tam da istediği bu, böyle bir şeyi ortaya çıkardılar. Bu zaten bir filmle başlamıştı önce. Sonra bu bilim adamlarının laboratuvarlarda denemeleriyle daha ileriye götürüldü. Başlangıçta yetmişli seksenli yıllarda tüp bebek olarak başladı. Sonra da taşıyıcı annelik çıkardı. Kimin tohumu, kimin embriyosu belli değil.
Hocam, özür diliyorum.
Dolayısıyla bir saniye, yani Toy Story'den oyuncak alır gibi bir bebek
Bey'in bir sorusu vardı, özür diliyorum bağlantıdan dolayı.
Evet. Soy karışıklığı, fiziki ve psikolojik sakıncaları da var mı taşıyıcı annenin?
tabii ki var. Şimdi bunlar ileride bu çocuk annesini soracak, babasını soracak. Efendim gerçek annesi olmayan bir kadının yanında yatacak. Ona alışabilecek mi? O da çok önemli. Büyüyünceye kadar başka birisinin yanında kalacak. Onun karakterini alacak. Öteki kadınla uyumlu olamayacak. O, ondan sonra sıhriyet bağı dediğimiz bir bağ var ortada. Haram e, olacak. Erkek çocuk olursa anneye haram olacak. Kız çocuk olursa babaya haram olacak. Olmaz böyle bir şey. Yani ömür boyu. Ondan sonra pedofili. İşte Batı'da yaygınlaşan hastalıklar bizim toplumumuza, Müslüman toplumunun içine de otomatikman taşınmış olacak.
Bu zannediyorum yalnız Müslümanlıkta değil, pek çok dinde de yasak hocam galiba, değil mi?
Temelden böyle bir şeye din izin vermez. Ya zaten onların <laughs> yasak kabul ettikleri o kadar mezhebi geniş, anlayışı geniş, efendime söyleyeyim insanların kabul etmedikleri bir şeyi bir Müslümanın kabul etmesi akla hayale sığar bir şey değil. Deniz Hanım çok güzel izah etti aslında. Bana gerek yoktu belki ama bir fetva açısından e, siz e, buna müracaat ettiniz. E, çok güzel tahlil etti. Yani doğurmakla da anne olunmuyor aslında. Yani o çocuğa emek vereceksin, yetiştireceksin. İşte efendime söyleyeyim, e, Allah rızası için ona bakacaksın. Yani ne bileyim, hayatın her safhasında onun yükünü omuzlarında taşıyacaksın. Yarın öbür gün birbirlerine kızdılar. Büyüdü çocuk, annesini dinlemedi. Sen zaten bilmem kim mutfaktan bir bıçak çekip öldürecek belki. O zaman ne olacak?
Hocam şöyle bir dinde ayet var mı? Sizi doğuran kadın dışında hiçbir kadın anneniz değildir diye.
Öyle bir şey duymadım ben, ayet duymadım ama.
Mücadele Suresi ikinci ayet.
Mücadele.
Hangi sure dediniz?
Mücadele Suresi ikinci ayet.
Mücadele.
Hemen bakabilirim ama mücadele ikinci ayeti e, bakayım bir saniye.
Hocam siz ayeti kontrol ederken
Evet. Tamam.
benim şöyle bir sorum olacak, merak ediyorum. Taşıyıcı annelik yerine evlat evlatlık alması,
Onu da sorun.
Evlat edinmek.
evlat
Evlat.
Ya alternatifleri ben ben alternatif alternatifleri sorarsanız onların çok alternatifi var.
edinmek daha geçerli bir yol değil midir hocam?
Bu kadar yetim var, bu kadar öksüz var, bu kadar piyasada mağdur olmuş, savaş mağduru, terör mağduru insanların çocukları var.
Aynen.
Yani onları evlat edinmek lazım. Onların e, sahip çıkmak, kol kanat germek lazım. Yani bu biliyorsunuz bir tane meşhur e, artist Angelina Jolie var. Gitti Afrika'dan çocuk edindi geldi kadın.
Evet.
Yani o kadın kadar da mı haysiyetimiz yok bizim, biz Müslümanlar olarak? Yani kaldı ki bence o çok iyi bir haysiyetli bir iş yapmıştır. Onu söylüyorum yani. Bir Müslüman olarak yani biz niye öyle bir şey yapmak yerine efendim kalkıp da taşıyıcı annelik mannelik rollerine giriyoruz?
Evet.
Ağzınıza
Hocam
Hocam ağzınıza sağlık da orada bakarken bir şey daha soracağım.
sağlık hocam valla.
Genç bir kadın ee, doğurganlık özelliğini yitirmiş.
elli sekiz. Evet.
Yani bunun böyle bir hakkı var mı taşıyıcı anne gibi?
Ee, genç bir kadının
Genç yaşta bir ameliyat olmuş, kadınlık organı alınmış ve çocuk sahibi olmak istiyor.
ya biyolojik olarak doğurganlık özelliğini kaybetmiş kadınlar hocam.
evlatlık alsın.
Evlatlık alsın diyor hocam.
Evlatlık alsın. Öbürü de kendisinin olmayacak zaten. Taşıyıcı anneden aldığı çocuk kendinin olmayacak ki. Gitsin evlatlık alsın. Şimdi o ayeti okuyorum mealen. İçinizden zihar ile kadınlarından ayrılmaya kalkışan kimseler bilmelidirler ki o kadınlar onların anaları değildir. Anaları ancak onları doğurmuş olanlardır. Ha, bu manada bu doğru. Bununla beraber onlar herhalde çirkin ve asılsız bir lakırdı söylüyorlar. Yani e, burada zihar dediğimiz bir olay var. Dinen caiz değil bu. E, hoşlanmadığı e, eşine sen artık benim annem gibisin demesi, annemin sırtı gibisin demesi orada caiz değil.
Hmm.
Onu anlatıyor Kur'an-ı Kerim.
Hmm, başka bir şey bu.
O sizin anneniz değildir diyor yani.
Hocam bir şey soracağım. Demin çok ilginç bir
Tabii ki
Alakası.
konu konuya çok ilginç bir konuya temas ettiniz.
erkek o mecaz olarak söyleniyor zaten.
Pedofiliye geldi iş. Yani burada taşıyıcı anneden alınmış çocuklar, doğurulmuş çocuklar bir şekilde e, kötü niyete maruz kalabilir anlamında mı söylediniz?
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani o mümkün. Şimdi şöyle bir şey düşünün.
E, başka birinin çocuğu senin evinde büyüyor. Serpilmiş, güzel bir çocuk. İşte Hazreti Yusuf'a Züleyha'nın kendisinden büyük olmasına rağmen aşık olması gibi, efendime söyleyeyim, bunun negatifi de olabilir. Yani Yusuf da Züleyha kendisinden e, o, o da onun yerinde olmuş olsaydı küçük olan bir kıza aşık olabilirdi. Yani öyle bir pozisyonda e, sağlıklı bir aile kurulmayacağını anlatmak için söyledim ben onu. O çocuk e, büyüdüğünde, geliştiğinde her şeyine vakıf olacaksın. Yani bunların tamamı haramdır.
Hocam,
Haram içerisinde büyüyecek o çocuk.
Evet hocam.
hocam az önce dediniz ki e, taşıyıcı annelik noktasında o çocuk büyüdüğünde işte sen bir şey olduğunda kavga ederler, sen kimin işte bilmem nesisin diye bir ibare geçirdiniz. Diyelim ki taşıyıcı anne olan çocuğuna çok iyi baktı o çocuğa ve çocuk gerçekten çok memnun hayatında, yani reşit bir birey olduğunda, aklı başına geldiğinde taşıyıcı annesinin yaptığı annelikten çok memnun.
Evet.
Dinen helallik yani geçerliliği olur mu bu durumda? Öyle bir annelik yapmıştır ki.
Yok. Bakın.
Yani evlat edinmede de aynı şey geçerli sorum aynı şekilde.
Zaten e, evlat edinmenin kuralları var ama öyle değil. Evlat edinmenin kuralları var. Evlat edinme kendi çocuğun gibi olur. Onu süt çağında alıp emzirmek gerekiyor. O, oradan bir sıhriyet bağı oluyor. Öbür türlü evlat edinme e, olduğu takdirde o zaten kendisinin evlatlık olduğunu bilir. Ona göre bir mesafe koyar. Ama bunu evladı gibi görecek, öyle yetiştirecek, sakınmayacak. Bu çocuk odalarına gelip girecek, çıkacak. Mahremiyet, mahremlerini görecek, mahremiyetlerinin hepsini bilecek. Yani bundan sakınılmayacak. Ama evlatlık çocuktan sakınılır. Yani belli şeylere dikkat edilir. Şimdi iyi bir anne bile olmuş olsa başka birisinin çocuğu orada, başka bir efendime söyleyeyim e, e, babadan, bir spermden, bir hücreden meydana gelmiş bir çocuk. Onun evlatlık olması, evlatlık olarak edinilmek istenirse onun kuralları da öyle olması lazım. Kadının onu emzirmesi gerekir artı. Yani İslami kurallara göre.
Hocam e, yayını başından izleyebildiniz mi?
Yani bir çelişki bir var, çelişki var gibi görünüyor işin içerisinde ama yok aslında çelişki.
Hocam yayını başından izleyebildiniz mi? Bilmiyorum, bir düğün davetiyesi vardı. Konumuz dışında bir şey. E, düğün sahibi e, sadece oğlunun adını yazmış.
Evet.
Ne gelinin adı var, ne efendime söyleyeyim kayınvalidenin adı var. Sadece erkek isimleri. Sizce bu caiz bir şey mi peki? Çok konunun dışında bir şey.
E buyurun işte yani buyurun işte yani e, kadının hala ya ben e, ötekileştirmek gibi bir manayla söylemiyorum ama Bizim belli yörelerimizde diyeyim ben, illa şurası burası diye ayırmayayım ama genellikle Doğu, Güneydoğu taraflarında kaç çocuğun var dediklerinde oğlu varsa bir tanedir.
Bu da ayrı bir rezillik.
Orada üç dört tane kız görürsünüz siz. Peki bunlar kimin dersin?
Saymıyorum.
Ha onlar da bizim ya der ondan sonra. Onun için yani da hala biz kadının, kız çocuğun evlat olarak kabul edilmediği bir toplumda bir de taşıyıcı annelik çıkarmaya kalkarsak işin içerisinden çıkamayız. Yani o tamamen fevkalade yanlış. Ee, kadınla erkek arasında Allah nazarında zerre kadar bir fark yoktur. Hukuk nazarında zerre kadar bir fark yoktur. Belki fiziksel e, açıdan bir fark olabilir, biyolojik açıdan fark olabilir. Onlar da Allah'ın arzu ederek, isteyerek, severek yarattığı ve kadınla erkeğin birbirini tamamlaması için bilerek koyduğu farklardır. Onlara bakıp da ben şöyle üstünüm, ben böyle üstünüm demenin hiçbir manası yok. Benim adım geçer, seninki geçmez. Sen benim ancak izin verdiğim yerlerde konuşabilirsin, gezebilirsin, tozabilirsin, görünebilirsin. Bu tamamen cahiliye adeti. Arapların e, unutmayalım e, bin dört yüz sene önce, belki daha öncesinden de vardı. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömmeleri e, gibi bir adettir bu. Çirkin bir adet. Bunda psikolojik olarak gömüyorsun. Böyle bir şey olmaz.
Çok doğru hocam.
Çok teşekkür ederim.
Bunun ne dinde, ne imanda, ne kitapta,
Çok güzeldi cevap.
Güzel dediniz.
ne akılda, ne mantıkta hiçbir yerde yerini bulamazsınız ve yoktur. Bu kişiler Allah nazarında istedikleri kadar namaz kılsın, Kur'an okusun, oruç tutsun, Allah nazarında çok büyük bir vebal ve cinayet işlemiş, büyük günah gibi günah işlemişlerdir. Onların namazlarını Allah suratlarına çarpar, Kur'anlarını kafalarına çarpar onları.
Hocam,
Böyle bir şey olabilir mi ya?
hocam çok teşekkür ederiz değerli açıklamalarınız için.
Evet.
Arif Hocam çok teşekkürler.
Rica ederim.
Arif Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Saygılarımızı sunuyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar, iyi akşamlar.
İnşallah bir gün yanınızda olarak daha geniş sorularınıza cevap veririm
Hocam
Çok ben sağ olun.
inşallah.
bekleriz her zaman.
Her zaman. İyi akşamlar diliyoruz tekrar.
İyi akşamlar.
Tamam inşallah. Sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.
Evet, hocamızın açıklamalarını da dinledik.
Bir toparlasana Deniz.
Evet, neler çıkardık bu olaydan artık?
Ya ben e, aslında e, ben e, avukatım Sinan Ceviz'den aldığım bilgileri e, Arif Hocam da zaten kendi bilgisiyle bence bir güzel cilaladı diye düşünüyorum. Bakın tekrar benim benim anladığımı söyleyeyim. E, kendi toplumumuzun genel normlarını doğru değerlendirebilirsek, anlıyorum. Daha önce şimdi hocam konuşurken aklıma böyle bir skandalı olaylarla böyle yorumculuk yapan bir başka biri de böyle ortaya çıkmıştı.
Evet.
Bakın Türkiye'de öncelikle kanunlar var. Kanunlar bir kere öncelikle buna izin vermiyor değil mi? Bir de tutunduğumuz değerlerimiz var ve dinimiz var. Hiçbir açıdan bunu bu ülkede yapamazsınız. Hadi yaptınız kaçak göçek. Çok doğru. Hocamın söylediği çok doğru bir şey var.
Çocukların ağzı torba değil, büzemezsiniz. Okula gider. E, Dilan e, Tatlıses nasıl İbrahim Tatlıses'in çocuğu olduğunu öğrendi İzzet? Okulda. Yani bunu kimse bilmezken, sosyal medya bu kadar geniş değilken falan filan. Bizim ortamımız henüz bu işler için uygun değil. Hele ki kanun, yani bana sorarsan mental olarak da hazır, hazır değiliz toplum olarak.
Kanunlarımız uygun değil.
Selin Ciğerci'nin yapmasını ayrıca değerlendirmemiz lazım. Bakınız yani.
Bir gün bir bilim insanı da alalım masaya Deniz. Hep beraber yani bu işin bilimsel olarak açıklamasını yapabilecek birisi.
Bu olayı detaylıca bir masaya yatırırız.
Evet, dinen de birisi olsun. Biz de kendi fikirlerimizi söyleyelim. Gerçekten tam bir konu olarak bunu tartışalım.
Ama Arif Hocam'ın söylediği tek bir şeyin altını çok teşekkür ederek çizmek istiyorum. Sonuç olarak yabancı, hani değil mi, biz genelde yabancılarla ilgili konuşurken biraz daha temkinli davranırız. Hocamın söylediği ve verdiği örnek harika bir örnek. Angelina Jolie gibi doğurganlık özelliği de olan, dünyanın en güzel, en başarılı, en değil mi Ka- kariyerli kadını. Eğer bunu yapabiliyorsa özür dilerim ama böyle hikayelerin peşinde koşmayı bırakın. Siz de gerçekten o zaman sevaba girersiniz.
Gürcistan'da bu iş on günde yapılıyormuş. Bana da teklif geldi. Ben de anlatayım. yirmi bin dolar istediler. Ee, ve hiçbir şekilde anneyle görüşmeyeceksin dediler. O zaman ben de açıkladım. Benim iki tane biyolojik olmayan kızım var.
Evet, biliyorum.
Sen tanıyorsun ikisini. Ee, bir tanesi hukuk fakültesini bitiriyor. Evet. Bir tanesi üniversiteyi kazandı. Yıldız Üniversitesi. Ben onlarla daha mutluyum.
Buna katılıyorum. Katılıyorum.
Ben onlarla daha mutluyum. Ee, ama herkesin ben e, fikirlerine de saygı duyuyorum. Bir notum daha var.
Buyurun.
Her görüşe, bu arada Arif Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Kadın haklarını bu kadar iyi savunan, e, dini açıdan muazzam bir yorum yaptı. İstiyorsan sen bir tekrarla televizyonlarını yeni açanlar için.
Ha, bu arada şunu da söylemek istiyorum ee, İzzet, bak e, hocamın söylediklerine artı bu benim biraz sert olacak ama bu şahıslarla ilgili çıkarımım şu. Bakın bu insanlar bu çocukları sevgi ve çocuk sahibi olmak için egoları için istiyorlar. Çocuk bakma değil mi Nilüfer, değil mi, hayatımızda bence burada en iyi örneklerden biridir. Muazzam bir de e, genç kız e, büyüttü Reha Muhtar'la birlikte.
Muazzam bir kız, muazzam.
Bu insanlar sadece ve sadece gerçekten Selin ve bir, biraz önce söyledim reklamlarda oynatabilmek için, yanında çanta gibi taşımak için, baktığınız zaman kadın normunda annelik sıfatı şu an eksik gözüktüğü için onların yaptığı bu değil mi, bir şey yapıyorlar. Benim özelliklerim nelerdir? İnsanlar sosyal medyada o özelliklerini böyle pazarlamaya bayılıyorlar ya. Annelik normu özelliği boş kaldığı için tamamen bunu top, bunu o oraya bir tik atabilmek için bakın bu ego, bu ego sevgi değil. Yani yoksa böyle bir egosu olmasa insan evlatlık alır zaten.
Peki canlı masa.
Sırada yine bir sosyal medya fenomenimizle ilgili konu var. Selin Ciğerci'den başka bir sosyal medya fenomenimize geçeceğiz.
Ülkenin fenomenlerine bak.
Yani hakikaten ülkenin fenomenlerine bak. Bunlara fenomen demeyin ne olursun.
Ama fenomen İzzet işte.
Yani neye göre fenomen? Ben çıldırıyorum. Başka bir şey diyelim.
Bir konuya
Instagram ünlüsü.
menemen diyen vardı İzzet Bey.
Ünlüsü.
<laughs>